Kızıl İtiraflar kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bu kanalda sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri yayınlıyoruz. Sizlerin de yayınlamamızı istediğiniz itiraflarınız varsa açıklamadaki mail adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Bugün üniversitede başına gelen olaylar yüzünden kötü yollara düşen Şermin'in hikayesini dinleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba, ben Şermin. Küçük bir kasabada yaşıyordum. Babam küçükken ölmüş, annem ve kardeşime bakarak hayatımı sürdürüyordum. Okula gidiyor, okuldan gelince de bir kafede garsonluk yapıyordum. Derslerim de gayet iyiydi. Tabii üniversiteye başlayınca parasızlık beni bunaltmıştı. Çalıştığım kafede müşterilerden birinin teklifi beni çok ilginç bir yola sürüklemişti. Şimdi sizlere üniversite yıllarımda neler yaşadığımı anlatacağım. Üniversiteye başladım, yurtta kalıyordum. Bir süre sonra yurdun yakınında bir kafeterya ile anlaştım ve orada boş vakitlerimde garson olarak çalışmaya başladım. Okuldan arkadaşlarım da geliyordu, şehrin yerlisi de geliyordu. Birinci dönem bitti. Tatil için eve gitmek yerine çalışıp eve para göndermeyi tercih etmiştim. Biraz fazla para kazanmak için çift mesai yapıyordum. Hem daha fazla maaş alıyordum, hem de beni tanıyan müşteriler de vardı, bahşiş veriyorlardı. Hatta bir müşterim vardı, her gelişinde sohbet eder, iyi de bahşiş bırakırdı. Bir gün kafe sakindi. Yine o geldi. 2 tane kahve istedi ve tek başına oturuyordu. Şaşırdım. Belki arkadaşı yolda geliyordur dedim, götürdüm kahvesini. Masaya koyduğumda buyur biri senin diyerek oturmamı işaret etti. Bu nezaketi ne kadar hoşuma gitmiş olsa da ben orada bir çalışandım, bu etik bir davranış olmazdı. Bana merak etme patronun benim arkadaşım diyerek oturmam için ısrar etti. Ben de kırmak istemiyordum açıkçası. Çok nazik bir beyefendiydi. Yöneticiden izin istedim, tamam deyip, hem çok çalıştın biraz mola yap dedi. Ben de mutlu olmuştum. Bir tabak alıp birkaç kuru pasta koydum, ikramlık olarak ben de masaya koydum. Birlikte sohbet etmeye başladık. Tamamen tanışmıştık. Arkadaş olmuştuk. Açıkçası çok da yakışıklıydı fakat parmağında yüzük vardı. Biz sohbet ederken birkaç müşteri geldi, hemen geliyorum diyerek müsaade istedim ve müşterilere bakıp siparişlerini verdikten sonra hemen Tarık'ın yanına gittim. Evet, adı Tarık'tı. Bir gemi acentesinin sahibiymiş. Aynı zamanda bir lojistik şirketinin ve gemi tamir bakım şirketinin de kar ortağıymış.
Gayet başarılı bir insanmış, hem de çok genç yaşta bunları başarmış. Benden sadece 3 yaş büyüktü. Biraz daha sohbet ettik ve Tarık kalktı. Hesabı ödedi ve bana da 200 lira bahşiş bırakıp gitti. Bahşişi kasaya benim adıma bırakırdı, o yüzden bir şey diyemez reddedemezdim. Bana kasiyer arkadaş getirirdi. İşime döndüm. Ertesi gün akşam işten çıkışıma az kalmıştı, Tarık yine geldi. İşten akşam saat 10'da çıkıyordum, yurdun son giriş saati ise 11'di. Tarık bu sefer benim için geldiğimi, bana bir sürprizi olduğunu söyledi. Başta kabul etmesem de ısrar edince ben de mecbur tamam demek zorunda kaldım. Bir çay ikram ettim, o beklerken ben de son işleri yapıyordum. Artık sadece temizlik kaldı, diğer arkadaşlar hallederiz biz deyip bana müsaade ettiler. Tarık'a söyledim çıkalım diye. Bindik arabaya, beni şehrin en güzel manzarasının olduğu yere götürdü. Diğer arkadaşları da oradaydı. Ben mutluluktan adeta ağlamıştım. Arabayla bir yere yanaştı. Kapıyı açtığım gibi kırmızı uzunca bir halı var ve halının ucunda güllerle çevrili ışıklandırmaların olduğu bir geçit yeri vardı. Tarık hemen kapımı açtı. Geçitten geçerken arkadaşları da konfeti patlattı. Sanki 3-5 kişiden oluşan muhteşem bir düğün töreni gibiydi. O an hayatın tüm kötülüklerini unuttum, yüzümden gülümsemeyi düşüremiyordum. Ben ortamın şokundayken Tarık diz çöktü ve bana bir gül demeti uzattı. Benden çok hoşlandığını ve beni deliler gibi sevdiğini söyledi. Aslında bunu bekliyordum ama duyunca yüzüm düştü. Sonuçta annem ve kardeşimin fikrini almadan bir şey diyemezdim. Ben onları düşünürken Tarık ayağa kalkıp elimi tuttu. Bana iyice düşün canım ama unutma senin cevabın ne olursa olsun ben hep yanındayım ve sonsuza dek seni seviyor olacağım dedi. Ben o an inandım ki her şey daha iyi olacaktı. Ailem ve ben artık rahat olacağız ve benim içinse güzel ve sonsuz bir mutluluk olacaktı. Gözlerim doldu, sarıldım. Hiçbir şey diyemedim. Sonra oturduk, biraz konuştuk, telefon numaralarımızı aldık. Saate baktım, eyvah dedim, saat 12'ye geliyor. Yurda giriş saatim geçmiş diye telaşlandım. Hemen yurda gittik. Kapılar kapanmış, kimse yoktu. Dışarıda kaldım diye ağlamaya başladım. Bir de korku vardı içimde. Tarık bize gidelim dedi. Ailen dediğimde bana tek kaldığını söyledi. Korktum başta, ne kadar iyi de olsa çok iyi tanımıyordum sonuçta. Biraz düşündükten sonra kabul etmekten başka çarem yoktu. Bindik arabaya, Tarık'ın evine gittik. Evde biraz sohbet ettik. O biraz viski içti. Sonra dayanamadım, ne olacaksa olsun artık deyip her şeyi bir kenara bıraktım, ben de ona eşlik etmeye başladım.
Beraber güzel vakit geçirdik. Her şeyden sonra ilk kez biri beni dudağımdan öptü. Şok olmuştum, donup kaldım. Kalbim sanki yerinden çıkacak gibi atıyordu. Bir süre göz göze bakıştık, sonra da ben onu öptüm. O saatten sonra olan olmuştu. Sabah uyandığımda kendimi çırılçıplak Tarık'ın yatağında buldum, yatakta kanlar vardı. Ağladım fakat olan olmuştu, geriye dönüş yoktu artık. Bir süre sonra gözyaşlarımı silip kendime geldim. Cesaretimi toplayıp duşa Tarık'ın yanına girdim. Beraber duş aldık, kahvaltımızı yaptık, çıktık. Ben tüm gün olanları düşünmekten derslerime odaklanamadım. İş yerinden izin aldım. Biraz kafa dağıtmak için arkadaşım Meral ile başka bir kafeteryaya gittik. Oturduk, kahve içerken Meral'in arkadaşı Saygın geldi. Saygın çok dürüst, kendi halinde çalışkan bir insandı. Bölgenin yerlisiydi. O bölgede neredeyse herkesi tanırdı. Biraz sohbet ettik, güldük, eğlendik. Sonra kapıdan girenleri görünce şok oldum, donup kaldım. Tarık ve yanında açık saçık bir kız el ele girmişlerdi içeriye. Beni görmedi, köşede bir koltukta oturdular. Meral ve Saygın ne olduğunu sordular. Ben bir şey diyemedim, sadece Tarık'ı izliyordum. Kimseye de anlatmamıştım ilişkimi ki neler olduğunu bilmiyorlardı. Saygın bana aman diyeyim sakın o çocuğa aşık olma, pis işlerin kralı o çocuk dedi. Ben ağlayıp koşa koşa dışarı çıktım. Meral arkamdan geldi. Dün gece olanları anlattım. Meral de üzüldü, hemen numarasını engelleyip onunla görüşmememi söyledi. Ben hayatımın en kötü günlerini yaşıyordum. Benim kızlığımı bozmuştu ve ben sadece onu bir gecelik eğlencesi olduğumu öğrenmiştim. Üstelik bana çıkma teklifi eden bir sürü çocuk varken ben ona güvenip onu kabul etmiştim. Yurda gittim. Ve bir hafta boyunca odamdan çıkmadım, ağladım. Hayatımda ilk kez biriyle beraber oldum. İlk kez inanılmaz bir gece yaşadım ve ertesi gün onun beni aldattığını gördüm. Ama itiraf etmeliyim ki o gece gerçekten muhteşemdi. Bu ikilem arasında git gel yaparken yine kalktım, cesaretimi toplayıp Tarık'ı aradım. Ona hesap sormam gerekiyordu. Buluşmak istedim, aradığımda bana ulaşamadığını, iş yerinde beni aradığını söyledi. Ben sadece buluşmak istediğimi söyledim. Evde işlerinin olduğunu, çıkamayacağını, akşama doğru buluşabileceğini söyledi. Ben hemen telefonu kapatıp evine gittim. Kapıyı kızıl saçlı güzel bir kadın açtı. Bornozuyla duruyordu içeride. Sinirle onu itip içeri daldım. Tarık'ın nerede olduğunu sordum. Yatak odasında olduğunu söyledi ve yatak odasının kapısını açtığımda gördüklerime inanamadım.
Tarık ve bir kadın yatakta beraberdi. Bir süre hepimiz donup kalmıştık. Arkamı dönüp gittiğimde bana seslenip arkamdan koştu. Kolumu tuttuğunda yüzüne bakmadım, bırak beni diyordum. Nasıl bir ortamdaydım ben böyle, sağımda bornozlu bir kadın, karşımda üzerinde kıyafetleri olmayan Tarık, onun arkasında yine üzerinde bir şey olmayan başka bir kadın daha. Tarık beni odasına götürdü ve kadınlara orada beklemesini söyledi. Tarık'ın odasına gittik, bir sürü şey sordu, ben bağırdım çağırdım. Bir yandan öfkeliydim ama bir yandan da içimde tuhaf bir his vardı. Tarık üzerini bile giyinmemişti, beni öpmeye başladı. Sonra kendimden geçtim. Kendimi yine Tarık'ın kollarında buldum. O sırada bornozlu kadın kapıyı açtı, gel kumsal gel dedi Tarık, ben şaşkınlıkla Tarık'a baktım. Sorun yok diyerek beni öpmeye devam etti. Sonra diğer kadın da girdi içeri. Kadının biri Tarık'ı öpmeye başladı, diğeri beni öpmeye başladı. Üzerimi çıkardılar. Hiçbirimizin üzerinde bir şey yoktu artık. İşin garip yanı ise hiç öfkem kalmamış, aksine içim kıpır kıpır oluyordu. Sonra olanlar oldu ve hepimiz aynı yataktaydık. O günden sonra tamamen kirlendiğimi hissettim. Ertesi gün yine okula gitmedim. İnternette iş ararken mutlu olacağınız işleri yapın diyen bir video karşıma çıktı. Biraz düşündüm, gözümü kararttım ve aklıma geleni yapmak için araştırmalar yaptım. Artık para karşılığı ilişkiye giriyordum. Çok garip şeylerle karşılaşıyordum. Çok garip şeyler isteyenler vardı, çok pis insanlar vardı, bazen iğreniyordum fakat çok güzel para kazanıyordum. Ailem beni okuyor biliyordu fakat ben okulu bırakmıştım. 2 yıl böyle devam ettim. Sadece arada bir ailemin yanına gidiyordum, sonrasında dönüp tekrar işimin başına geçiyordum. Bir gün kardeşim bana bir ekran görüntüsü attı. İnternet sitesinde benim çıplak bir fotoğrafımı bulmuş. Sonra aradı beni, bağırdı çağırdı. Sonra annem aldı telefonu, o bağırdı çağırdı. Beni yanlarına çağırdı. Üzgün ve ağlayarak yanlarına gittim. Evde dayımlar da vardı. Annem hiç kimse konuşmadı. Beni dayımın arabasına bindirdiler, annem de yanıma bindi. Nüfus dairesine gittik. Beni evlatlıktan reddettiği gündü o, artık bir ailem yoktu. O gün o işleri de bıraktım ve anneme çok yalvardım. Çok ağladım. Bazen beni tanıyan komşuları görüyordum, yüzüme bakmıyorlar, kendi aralarında konuşup geçiyorlardı. Bazen de ben konuşmak istedikçe hiçbir şey demeden ya da beni aşağılayarak benden kaçıyorlardı. Birkaç sefer intihar etmek istedim fakat yapamadım. Aradan birkaç ay geçti. Kusmalar, mide bulantılarım başladı. Hastaneye gittiğimde hamile olduğumu öğrendim. O günlerin ardından çok yıllar geçti. Tövbe ettim. Zamanla da annem kardeşim beni affetti. Fakat kimse yüzümüze bakmıyordu. Biz de farklı bir şehre taşındık. Şimdi 37 yaşında iki çocuk annesi evli bir kadınım.
Kardeşim evlendi, onun da bir çocuğu ve güzel bir hayatı var. Ben de hem çocuklarıma bakıyorum, hem de anneme bakıyorum. Kocam da gümrük memuru olarak çalışıyor. Onunla evlendiğimizde 1 yaşında oğlum vardı, sonra bir çocuk da ona verdim. İkisini de öz oğlu gibi seviyor ve ailemiz artık çok güzel. Arkadaşlar bu itirafı da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.